Her kar tanesi gerçekten benzersiz mi? Evet, bir trilyondan fazla kar tanesi incelendi ve hiçbiri tamamen aynı çıkmadı. Ama ilginç bir detay var. Kar taneleri eksi on derece civarında benzer şekiller alabilir. Peki kar taneleri nasıl oluşur? Su buharı soğuyarak mikroskobik buz kristallerine dönüşür. Kristaller birleşerek büyür ve altıgen simetrik bir şekil alır. Havadaki sıcaklık ve nem oranına bağlı olarak her biri farklı desenler geliştirir. Bu yüzden her kar tanesi birbirinden farklıdır. Ama bazıları belirli sıcaklıklarda benzer olabilir. Kar taneleri neye göre şekil alır? Kar tanelerinin hava durumuna göre şekilleri değişir. Mesela eksi iki derecede, düz altıgen plakalar eksi beş derecede, ince iğneler eksi on derecede, yıldız şeklinde kristaller eksi on beş derecede, karmaşık dallı desenler, her kar tanesi havadaki rüzgar, nem ve sıcaklık değişimlerinden farklı etkilendiği için eşsiz bir şekil alır. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.